Hepinize bugün sizlerle birlikte Tower of Hell oynuyoruz. Yanımda kardeş gücü, karides gücü, yani Baybars var. Ben de yanınızda Wasabi Hayatı var. <laughs> Yani ben varım. İsmimi değiştirdim. But bir hafta sonra tekrardan değiştireceğim arkadaşlar.
Neyse hadi başlayalım değil mi?
Aynen ya. Tahmin edin bakalım ismim ne olacak?
Abi bu arada çok çok saçma bir saatte girdik çünkü zamana bakın.
Nasıl zaman? Ay aynen. Ben de gerçek hayattaki saate bakın dedin sandım.
Oğlum oyundaki saatten söz ediyoruz şurada.
Ben de şimdi anladım onu kanka. Ben ikinci parttayım.
Ben de
Extra time geldi ama öldüm.
öldüm.
Arkadaşlar bir sonraki
Aynı vakitte öldük yahu. Ay dur ben
arkadaşlar bir hafta sonraki
Gravity Coil aldım.
display
Gravity Coil aldım. Artık zıplamam dehşet verici.
Gravity Coil?
Evet 80 paraya alabiliyorsun.
Ha, Gravity Coil.
Bu oyunun para birimi nedir onu bile bilmiyorum.
Tamam, Gravity Coil şimdi hatırladım.
Bilmediğim için al.
O şeyde de var kanka. Aa öldüm. Şaşırmama baksana. Aa öldüm. <laughs> Sanki hayatta ilk defa oyunda ölüyorum. X'de.
Hakikaten. Hı. Ay bu arada Gravity Coil ile zıplama gücü etkinleştirildiğinden dolayı bayağı bir yükseğe zıplayabiliyorum.
Arkadaşlar tahmin edin. Kanka bir şey demeye çalışıyorum burada.
Ne diyorsun?
Arkadaşlar tahmin edin bakalım bir sonraki hafta ismim ne olacak? Display name'im. Şöyle bir ipucu vereyim. Arkadaşlarım bana Yuso diye hitap ediyor. Ben de bu takma isimden memnun oluyorum yani. Bence güzel bir takma isim. Tahmin edin bakalım. Bilebilecek misiniz?
Doğru, yorumlar sekmesine tahminlerinizi yazın.
Aynen.
Bilene hiçbir şey. <laughs>
Bilene Roblox'tan bana arkadaşlık. Videolarda gözükme.
Doğru. Bilene Roblox'ta arkadaşlık atarız.
Videolarda gözükme. Aynen, videolarda gözükme. Videolarda gözükme hakkına sahip olacak. Tabi istemiyorsanız
Tabii. Ay dur gıcık kaptım.
ama Robux olmaz çünkü benim arkadaşlar Robux olmaz.
Ben Pushing Coil aldım.
Çünkü benim Robux'um 16 ve Robux verilmiyor. 100 Robux'a grup açıp vermem lazım.
O yüzden Robux'u hiç düşünmeyin.
Doğru, bizim de grubumuz yok maalesef. Ünlü YouTuber'lar gibi grubumuz yok bizim.
Aynen, Robux durumumuz yok. Aynen. Bir arkadaşım her gün çekiyor galiba, öyle biliyorum ama o da vermek istemez büyük ihtimalle. Ondan bir sorsam araklasam dedim de.
Ay, benim Robux'um da yok. Bir Robux'um var, ciddiyim.
Abi herkesin bir Robux'u kalıyor. Bir Robux'u harcayın bari.
Doğru, bir Robux'u harcıyorsun. Ama harcamak da çok zor. Bir Robux'a ne kadar az şey var sen biliyor musun?
Madalya al. <laughs>
Madalya mı? Ne alaka?
Abi YouTuber'ların kendilerine özel madalyaları yok mu? Robux. Ya böyle bir şey yok ya. Öf. Gıcık oldum.
<laughs>
Abi ben eskiden
Yusuf'un kafalı. Yusuf gitmeye kaçırdı.
eskiden 2000 tane şey var yani bizim para, oyun parası.
Hı hı.
Roblox şey, bu oyunun parası. 2000 tane ondan biriktirmiştim.
E? 2000 mi? Sen ciddi misin?
Aynen kanka, 2000 Invisibility almak için.
Oğlum Invisibility çok iyi. Bence de ona biriktir.
Alayım mı?
Acayip iyi bir karar almışsın.
719 tane var. 719 para var. Alayım mı?
Oğlum, al.
Aldım gitti.
Yay! Sonunda bu oyunu acayip kolay bitirmenizi sağlıyor bu arada Invisibility.
La li la li la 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 li la li la la li la li la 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 li la li la.
Allah'ım hiçbir şeyi umursamıyorum şimdi.
<laughs> Aynen ben de kanka, çok eğlenceli.
Ölmeyi.
La li la li la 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 li la li la. La li la li la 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 li la li la.
Allah'ım düştük ama. Düşme ihtimali oluyor.
Kanka ben ay ay yere düştüm. Kanka orası çok zor.
Yalan
Senin olduğun yer çok zor.
hiç de zor değil gerçi.
Hayır, az önceki olduğun yer. Koyu mavili yer.
Kırmızı mı?
Koyu mavi, koyu mavi.
He, koyu mavi. Ay orası pek zor değil açıkçası.
Abi çubuklardan atlıyorsun. Neyi zor değil?
Oğlum çubuklardan atlamak çok kolay aslında. Bilmiyor musun bunu?
Abi bence <laughs> çok zor. Abi biri sona ulaştı ki çarpı 2 yazıyor.
Doğru. Biri sona ulaştığında zaman daha hızlı ilerliyor ve de çok fena bir yerdeyim.
Aynen. Kanka mesela 4 kişi bitirmiştik biz. Tanımadığım kişilerle. Abi çarpı 16, 2 saniyede bitti oyun.
Ay bakın, bir kişi bitirirse çarpı 2, iki kişi bitirirse çarpı 4, 3 kişi bitirirse 3, ay 8, 4 eşittir 16, 5 eşittir Ben de hatırlamıyorum artık. 5 görmedim çünkü ben.
5 zaten.
Ha 5 abi 5 32 6 64.
Kanka bitirdin, helal olsun.
Çok kolaydı. E senin de yardımın sağ olsun.
Ne yardımı?
Arkadaşım bizim göz göre göre invisibility açtın ya.
Ha, invisibility, invisibility. Ha aynen. Abi sanki kendimi oyunun admini gibi hissettim ha. Invisibility açtım.
Oğlum niye öyle admin?
Oğlum 8 kişi bitirdi. Bu ne?
Oğlum oyunun admini bunu duysa vallahi çıldırır.
Sen benim yerime mi geçeceksin? Gel vs atalım. Abi eksi 59'a geçti.
<laughs> Bu arada abi biliyor musun?
Kanka eksi 59. Heh.
Ay, ay bir gün böyle bir video çeksen müthiş olur aslında. Ay iki admine karşı sen. 5 tur olacak. 5 kez en o 5 turda da en çok puanın en fazla bitiren kazanır.
Abi en çok para toplayan bence.
Para nasıl? On bak. Şöyle olacak.
Heh.
İki admine karşı sen yarışacaksın.
Hı hı.
5 kere maç oynayacaksınız.
Hı hı.
Şeyim en fazla bitiren kazan. Daha doğrusu nasıl desem onu?
En fazla oyunu bitiren.
En fazla oyunu bitiren kazanacak.
Hı hı.
Eğer sen eğer bunu sen kazanırsan sana yarım milyon oyun parası verecekler.
Hı hı.
Sen kaybedersen elindeki her şeyi onlara vereceksin.
Elindeki her şey derken mesela hesabımı diyorsun.
Roblox'taki elindeki her şey.
Hesabımı.
Ay yok yok hesabım değil. Ya da yok yok ne versem?
Avatarımdaki bütün eşyalar.
Kaybedersen Tower of Hell'den banlanırsın.
Peki kanka, Tower of Hell'i zaten çok sevmiyorum ben.
Öyle bir ama adminleri bulmak da bayağı zor olacak.
Arkadaşlar banlanınca sevmiyor diyenler videoya kalp atsın. Kalp mi? Abi benim kafam çok karıştı. Uzun zamandır video atmıyorum. <laughs> Videoya like atsın ha. Oğlum sözcü kelimeyi daha yeni buldum. Bu ne?
Oğlum bu arada benim olduğum stage yeni gelmiş galiba. Ben bunu hiç hatırlamıyorum.
Hangisi kanka? Ha, ben onu geçtim az önce, bitirdim.
Eyvah bittik.
En aşağı mı düştün?
Yok yok en aşağı değil de çok fena bir yerdeyim.
Kanka uzun zıplama verildi.
Abi sakın kırmızı yere gelme.
Bu arada kırmızı mı?
Şu
Bu arada kırmızı mı?
ortadaki koyu kırmızı, sarının altındaki.
Kanka ben oraya geldim.
Orası fena.
Ben az önce oraya geldim, orada düştüm.
Ay orası inanılmaz derecede zor.
Abi! Abi oyunum donduğu için, oyunum kastığı için aşağı düştüm ya. Hop.
Abi yalnız
Geçtim.
çok.
Hop.
Abi orada başlık yapma çünkü bu videonun devamı olacak.
İşte zaten videonun devamı bu. Şu an videonun devamını çekiyorum.
Hoppa! Ay.
Hop bilik, hop bilik, bobilik, çukulik, fınkılik. Aa.
Abi orada sen Roblox'un yapımcısı olsan ne hissederdin ve ilk yapacağın şey ne olurdu?
İlk yapacağım şey çok saçma oyunlar. Ve bütün arkadaşlarıma bedava sonsuz Robux.
Sonsuz mu? Sonsuz Robux veremezsin.
Aynen, hiç bitmeyecek. Hiç sınırsız.
En fazla 1 milyon Robux verebilirsin.
Milyar?
Milyar bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Yani bayağı bir zor ama Roblox'ta 1 milyon Robux'u olanlar var, ciddiyim.
O da kesin Roblox'un kurucusu Roblox.
Hayır, Roblox YouTuber'lar.
Yo. E ben de YouTuber'ım, bana da verin Robux. Ben de YouTuber'ım.
Oğlum acayip ünlü Robux'lar ne kadar acayip ünlü Robux'lar <laughs> diyorum.
Baybars'a da verin. <laughs> Acayip ünlü Robux'lar karşınızda.
Oğlum acayip ünlü YouTuber'lar çok para kazanıyor ve bu paraların hepsini harcayarak 1 milyon Robux elde edebiliyorlar.
XD. <laughs> Ben Bordo'ya geldim kanka.
Kime?
Ay işte düştüğüm yer bura.
Abi evet orası çok fena.
Geçiyorum.
Orası çok fena.
Geçiyorum. Geçiyorum. Geçiyorum.
Geç hadi aslanım geç. Hadi aslanım.
Geçiyorum. Abi. Kanka. Geçtim. Sarıdayım. Sarıdayım.
Hadi aslanım bunu başarabildin.
Uhu, ben aslan gücü.
<laughs> Kafayı yedim herhalde ben.
Ay ay abi ekstra zaman aldılar.
Ay ben sarı gücündeyim. O ekstra zaman alsalar kime ne alaka? Çünkü zaman zaten
Abi şu belki geçebilirim diyeceğim de oyunum dondu. Oyunum dondu, aşağı düştüm. Hadi aslanım yaparsın. Haydi aslanım. Haydi aslanım. Bunu sen yaparsın. Haydi aslanım. Haydi bay bay bay.
yapamazsın.
Abi eksi 1'e düştü.
Doğru, az önce eksi 1'e düştü. Çok, çok saçmaydı.
Aynen. Çok çıldıran ze.
Ya.
Vay. Vay.
Çünkü bu geçmek çok ama çok ama çok zor.
Abi kesinlikle öyle.
Ya da bilmiyorum öyle.
Abi çok zor. Oğlum çocuk geçti ya. Hani yanmıştık? Yanmamışız demek ki, değil mi?
Oğlum yanmamışız evet. Sen geçtin mi?
Hayır. Dur.
Ben de neredeyse geçiyorum ama.
Dur dur.
<laughs> Çok ama çok zor.
Şöyle bir taktik deniyorum kanka. Kanka nereye gittiğimizde varıyoruz? Ha dur dur.
Üste git.
Buldum. Buldum, gördüm, şimdi gördüm. Şimdi gördüm ya.
Ay bu arada benim çıkmam lazım. Bay bay.
Bye. Arkadaşlar biz oyunumuza kendimiz devam edeceğiz. Arkadaşlar şimdi burada bitirmeye çalışacağız. Of ya Baybars be. Gittin be. Gittin. Gittin be Baybars'cım be. Kanki toşton go toşton benim. Aslanım benim. Canım benim canım. Kanki toşkom benim. Canım kanki toşkom benim. Evet arkadaşlar, videonun başında dediğim gibi benim bir hafta sonraki ismimi takip edin. Ya Wasabi Hayatı çok saçma değil mi ya? Öylesine bir koyulmuş isim aslında ya. Öylesine saçma bir isim koyayım dedim. Koydum işte. Bence oldukça saçma. Sizce? Bence Wasabi Hayatı oldukça saçma. Bekledim. Abi hile ama gidilmiyor. Hala öyle. Abi gidilmiyor, hile var ya.
Bilmiyorum. Hah, çıktım sonunda ya. Of, ya buraları biliyorum abi. Biliyorum. Biraz da hareket. Dangile dangile. Evet. Doing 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 doing. Hua. Hua. Yes. Ha. Yes. Aferin. Abi çok iyi ilerliyorum. Ay nazar değecek şimdi. Huh. Arkadaşlar gerçekten videonun başında dediğim gibi bir sonraki hafta ismim ne olacak? Tahmin edin, tahmin edeni arkadaşlık atacağım. Videoda gözükebilecek. Videoda benimle birlikte oynayacak. Ben ona olarak yazarım büyük ihtimalle Roblox'ta. Aktif olduğu zaman. Aktif olduğu zaman video çekeriz arkadaşlar. Canlı yayın yapabilirsem canlı yayın yaparım. Oyuna gelir. Ay of ya. Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Kanalımıza abone olup like atmayı, abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bye bye.